Yasin ne demek? 2. Şimdi öncelikle şunu belirtelim. Yani farklı vecihlerden Yasin ne demek konusunu işliyoruz. Yani biri diğerini iptal etmiyor. Buna dikkat. Şimdi Yasin suresinden sonra Saffat suresi var Kur'an'da. Saffat suresinde de şu ayet var bakın. 123'ten itibaren. Ve inne İlyas'e leminel mürselin. İlyas da gönderilenlerdendi diye başlıyor. Sonra İlyas'ın tebliğinden bahsediyor. Onu yalanladılar. Ondan sonra bakın 130. ayette Selamun ala İlyasin diye bir ifade var. Burada İlyas'a selam olsun diye çevirmişler de. İlyas, şu Y ve Nun hariç bir kelimedir. Y ve Nun ise çoğul için getirilir Arapçada. Yani selamun ala İlyas'ın, İlyaslara selam olsun demektir. İlyaslar diye bir şey çıktı. Bir de dikkat edin. Şu Yasin ifadesi Yasin'in direkt okunuşudur. Bakın Kur'an'da bu tek yani. Yasin'in direkt okunuşu geçiyor. Yasin suresinin sonraki surede bu Yasin'in o zaman anlamıyla ilgili bir ipucu olmalı, değil mi? Şöyle bir konu var. En'am 85'te ve Zekeriya ve Yahya ve İsa ve İlyas diye dört isim geçiyor. Küllü mine salihin, hepsi salihlerden de. Şimdi burada şu konuya girmeliyiz. Şimdi son gelecek büyük nebiden önce İlyas'ın geleceği geçiyor. Tevrat metinlerinde ve Hristiyan ilahiyatında da bu böyle. O yüzden İsa'dan önceki Yahya İlyas diyorlar <laughs> onlar. Halbuki İlyas İsa'dır. İlyas da yaşarken göğe kaldırılmıştır. Hazreti İsa da öyle. Ama bir de bu İsa'nın misyonuyla birlikte Zekeriya ve Yahya da onunla birlikte aynı dönemde ve bunlara İlyaslar denilebilir yani bu çerçevede. Şimdi zaten Yasin suresinde de iki kişi gönderdik bir kareye, sonra üçüncüyü gönderdik diyor. Gönderilenler ifadesinde. Şimdi burada Yasin suresine dönersek, yani bu vecihte Yasin İlyaslar anlamına gelmiş oluyor. Yani İlyasin, bunun önemi de şudur. İlyas'tan sonra beklenen kişi gelecekti. Ve o da Hazreti Muhammed'dir. Yani beklenen Davut'tur. Muhakkak ki sen gönderilenlerdensin diyor.